Bakın ben kendime dondurma aldım. İyi etmişsin de hadi eve gitmemiz gerek. Evimiz neresi? Benim bahar evim nerede? Evimiz neredeydi? Gerçekten. İyi. Orada. Orada işte. Ne? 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 Orada mı? Evet. Hmm, yum, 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 yum. Ah, düştüm. Kaç topa dondurma? bir, iki, üç, dört, beş. Pardon. Gerçekten pişmiş. Hmm. Ne? Bakayım. Salıncağa çekebilir miyiz sizce? Evet. Eh, eh, eh. Oldu. Eve girmek istiyorum. Bu ne böyle? Bu kapı çok küçük. Eh, eh, eh. O kadar da küçük değilmiş. Vay be, bu nasıl bir ev? Çok harika. Ben de girmek istiyorum. Eh, eh. Koca kafam sayesinde giremiyorum ama. Eh, eh, eh. Pencereden mi girseydim? Yok yok. Eh, girdim ben de. Ben de gireceğim. Eh, hepimiz nasıl sığacağız ki buraya? Ne bileyim. Çekil, çekil. Ih, ih, tamam çekildim. Aa, beni niye düşürdün? Özür, özür dileriz. Aa, tamam gireyim ben. Bizi bekleyin. Ben de girmek istiyorum. Eh. Ya ben de gireceğim. Gireceğim mi? Evet gireceğim. Ben de. Bekleyin beni. Eh, eh, dondurmamı alayım, koyayım. Aa, ben de geldim. Yedi kişiyiz sonuçta biz. Eh, ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de, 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 ben de. Ay, biz de nedense sürekli yerde yatıyoruz. Tek korsan için ayaktasın. Ne demişler? Korsanlar ayakta durur. Ama sadece birisi. Değil mi arkadaşlar? Hayır. Ya korsan, kız korsan olur mu hiç? Olmaz tabii ki. Ah, ne güzel evimiz varmış. Dımbıtıstım, ne güzelmiş evimiz. Pencereden mi baksam? Dımbırı bam bam. Hmm.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, abone olduysanız ve, ve yorum yazdıysanız çok mutlu olursunuz. Çünkü ben çok yardımsever biriyim. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.